İnanılmaz bir bombayla birlikte Hamsici kilidi açan oyuncu Geso'dan bir ismi düşürmeyi başarıyor. Bir bomba daha gelecek.
Oo, inanılmaz!
Calse bu sefer. Araçlarla birlikte oyuncuları teker teker arıyor diyecektim.
Oo, gördü.
Los birini daha düşürmeyi başardı ama Calse.
Calse alan içinde ama. Oynaması çok mümkün değil. Alabileceğini almak isteyecek elenmeden önce büyük bir ihtimalle oyuncu. Oo!
Oo, Kairos hiç beklemediğimiz açıdan. Şimdi su içerisinde tabii skorun garantisini de arayacak ama diğer oyuncu da durdu. Los.
Kairos. Surreal.
Good Guys da alana yukarıdan hiç fena olmayan bir yerden girdi.
on ikinci olanı elenecek. Oo! Next Rüya paramparça edilebilir şu anda. Bombalar patlıyor, araçlar patlıyor bir anda ve Next Rüya da eleniyor.
Rosen gitti.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Good Guys'a ne diyorsun? Gayet iyi bir yerden girdiler.
Ekta var burada sadece ayakta ama bu bomba onu da bitirecek ve onuncu olarak elenecekler.
Ne kadar büyük aday varsa teker teker gidiyor.
Sesi burada baskına gelmiş gibi gözükmüştü ama onun baskından farklı bir amacı varmış sanırım. Şimdi Peace'le beraber burada Wild'a karşı ikiye bir pozisyonu oynamak isteyecekler ama Peace çekildi aşağı ve hızlı bir şekilde skor garantisi de geliyor Wild'dan. Oyuncunun kiti yok.
Roxy takım arkadaşının takasını almayı başardı. Solkay tepelerde Kezers var. iki yüz kırk dokuz ile birlikte Solkay Kezers'ı düşürmeyi başaracak.
Var, kaldırdı.
Var. Açıkta Roxy gördü Solkay. U M P'sinin eline çekti. İki oyuncuyu birlikte şu anda Roxy'nin üzerine doğru pikleyecekler. Şu anda avantajı kolladılar, çıktılar ve Roxy'yi düşürmeyi başardılar. Hayır, bu bombalardan net bir sonuç çıkmadı.
Oo.
Aks arkalardan mermileri alıyor. Snows Nax'ı düşürmeyi başardı. Şuna doğru artık gitmek zorunda. Snows açıklarda koşan oyuncuyu yakalamak isteyecekti.
Adeta birbirlerini bitirdiler diyebiliriz. Yanıcı ile beraber burada oyuncuları sıkıntıya sokmak isteyecekler ve Elvis bir kez daha yerde, bakalım Andorex burada nasıl bir savunma gerçekleştirecek ama o savunma gerçekleştirilemiyor. Çok iyi bir ilk gün geçirmişti finallerde Lord Cedric dün.
Müthiş, müthiş.
Oo, yakalanan bir isim var Hamsici burada.
Denizden çıktığına pişman oldu.
Bir oyuncuyla devam ediyor Sylas tek başına ayakta ama bakalım ne kadar devam edecek bu durum. Lord Cedric Kairos'u gördü. Güzel mermiler atabilirdi ama Kairos
Diğer oyuncu da bitiyor olacak. Getso oyuna üçüncü olarak veda etti ve Şahangiller agresif bir şekilde sona kadar geldi.
düşürdü.
Onu da düşürmeyi başardı Jetkin.
Vurdu.
Sinan şu anda Uxi'yi yakalayamadı tabii, bir dürbün de yoktu.
Loxi
Buna da bağlayabiliriz ama Sefir işte bir tanesi Kırcalı, şimdi Sefir'in üzerine doğru gitmek isteyecek.
dedim dedim öbür taraf.
Sefir yere yattı, bir oyuncunun canını azalttı. Swain ikilisi de oraya şimdi geldi. Son oyuncuyu da bulmak isteyecekler. Tron evin içerisinde A K M'siyle birlikte mermisi bitiyor. Sefir içeri giriyor. Tron'u da düşürüyor. Regnum Karya oyuna büyük sis bombası içerisine doğru bombayı gönderdi.
Çok yakın.
Arkon'un bir canı bile yok ama Arkon Andorex'i düşürdü.
O da çok azı var. Arko düşürdü.
Kalktı ayağa bir canıyla birlikte Lovazin'i düşürüyor ama Elvis'ten güzel bir cevap var. Timber bir bombası vardı. Onu da gönderdi Fut Espor'a doğru.
Geldi.
İstediği bomba gelmeyince şimdi açıklarda oyuncular var. İlkini bulmayı başardı. Bir tane daha bulmak isteyecek ama hayır, ona dur diyen bir Elvis var. Elvis
Aynı hattalar, aynı çizgideler.
Oo, oo, yakın gösterdi ama Andorex burada takım arkadaşının bitirilmesine engel olacak.
Oo.
Wild hızlı bir şekilde skora dönüştürülüyor. Loxi artık yerde ve durum dörde bire geldi bir anda.
Aksi de yerde.
Kırcalı son ümit konumunda, o da görülüyor ve onu da indiriyorlar ve
bu pozisyonda iyi dağıldılar. Yalnız Getso geldi buraya doğru.
Oo.
Getso geldi buraya doğru. Lost X-Ray'in skorun garantisini alıyor.
Kamikaze yerde.
Kamikaze'yi de düşürüyor. Lost beş skora kadar çıkmış durumda.
Var, çok tehlikeli aslında. Bir oyuncunun düşürülmesi durumunda çünkü Good Guys gelebilir ama sonra H P Raum'u aşağı çekiyor olacak, o bölgeye doğru atılmış bomba da burada Zwolf'un ve Raum'un sağlığını azaltabilir gibi. Ama şimdi bu yeni gelen bombalarla beraber Zwolf'un da artık yapabilecek çok fazla bir şey kalmamış gibi gözüküyor burada. Dokun Machine sisi tazelemek istedi. Yanındaki oyuncunun farkında değil sanırım. Arkasına dönmek istedi ama Raum. Ama yerdeki isim sanırım kaldırılabildi. Tron da görülmüş gibi ama burada Raum'a gelen güzel koruma ateşi de rağmen Raum Tron'u aşağı çekmeyi başaracak.
Oo. Drone
Şahangiller bu agresifliğin cezasını çekecek mi? Birazdan görüyor olacağız. altı yüz hasara kadar çıkan da bir Racing söz konusu.
Oo,
Johnson o seksi bombasıyla birlikte yakalamayı başardı. İki oyuncunun da canı çok az. Hem Spron hem Lost. Spron ayağa kalktı, mermileri gönderdi. Diğer oyuncu da bitiyor olacak. Getso oyuna üçüncü olan.
indi.
X-Ray de indi çünkü araçlar hasar aldı ama Fenerbahçe çok daha kalabalık.
X-ray de indi.
X-Ray burada dörde bir bir durumda savunma yapmak durumunda. Rebel'in sağlığını oldukça azalttı. Şimdi ilk rakibini düşürmek isteyecek. Evet, Gezers yerde, Owner P yerde. Neler oluyor burada X-Ray? Neler yaptı? Rome burada skorların garantisini alacaklar.
Related takım arkadaşına acil şekilde yardım götürmek zorunda çıktı. Sis bombası içerisinde, karşısında Difo var ama Lux arkalarda, ağacın arkasında.
Oh.
Ama ona dur. Sis bombalarıyla birlikte şimdi tepesini kontrol etmek isteyecek Rocky. Snozi'yi yere çekmeyi başardı. Ego'nun da canı çok az. Kamikaze U M P'siyle birlikte Ego skorunun da garantisini alıyor olacak. Reverse ekibi iki skora kadar çıkmış durumda. Bu arada ağaçtaki oyuncuyu unuttu ama Force'a inanılmaz bir dönüş geliyor Kamikaze'den.
O şimdi Storm bombasıyla beraber Jon Snow'u da görmek isteyecek. Burada iki kişilik bir bomba olabilir burada.
Hiç fena değil ha. Hiç fena değil. Au!
Tek kişilik de olsa Jon Snow yerde. Demon ve Torex burada baskıya başlaması lazım. Storm bir bomba daha geliyor.
Çok iyi be.
Torex de bitiyor, Jon Snow da bitiyor ve bir anda Şahangiller o bombalarla elenecek.
Çok iyi be. Yani
Olmuşum gibi olmasın. Hani Rak candır. Bu arada bir tanem.
tabii.
Oo, bu arada bu skoru da tekrar bir izleyelim. Çok iyi düşürmüş The Wolf az önce.
Kolay değil. Yalnız Mehitra şu anda biz ne yapacağız abi dercesine bakıyor.
Bu çılgınlık.
Çünkü birazdan e, küçük Sanok'ta büyük adımlar atılacak.
Çılgınlık. Problem yaşayabilir. Şimdi solda çıktı. Bir üst bölgeye doğru oynadı. The Wolf'un bulunduğu kulübeye doğru. Lats'tan bir bomba denemesi var. Gayet başarılı olacakmış gibi bir izlenim ama hayır. Hiç başarılı değil.
Diğer tarafta diğer tarafta dokunma da düşürüldü Snows tarafından.
Olursa düşürüldü bu arada yerde. O Lats açıkta yakalandı. Bir anda düşebildiğini görebilirdik ama işte ağaca tam saklanamayınca düştüğünü de gördük aslında. Fire Flux bir kişi kalıyor.
Arkon da oyun neredeyse Fenerbahçe'nin de elenmesiyle beraber
Fenerbahçe elendi. Uuu, orada güzel yakalayacaklar. Enjoy yerde, son H P yerde. Bir anda Beşiktaş kanıyor.
alanı harika aldı. Maçı da artık kesin alır dedik.
Sabian bir bomba yolladı o bölgeye doğru. Hasar yok. Üç bombası daha var burada. Bir anda Beşiktaş'ın bittiğini bile görebiliriz. O bombayı daha ileriye doğru yolladı ama yeterli hasar yok. Sabian son H P'yi bitirmeyi başarsa da burada Beşiktaş ayakta kalmayı başarıyor. Bir bomba daha geldi. Enjoy yerde. Bombalarla bitirebilecek mi Sabian burada acaba?
Bir tane daha.
Son bir bombası daha var. Onu da attı ama yeterli hasar yok Enjoy. Ayakta kalmayı başaracak. Sabian üç bombaya daha sahip oldu bir şekilde. Bakalım burada neler yapabilecek. O bombayı da oraya doğru yolladı. Enjoy bir daha düşüyor artık, kanaması bayağı hızlanmıştır. Rüya dört skor, altıncılıkla yetinmek durumunda kalacak ama Sabian'ın söyleyecek şeyleri bitmemiş gibi hala. Beşiktaş'a tek başına bela oldu. Peace'in de sağlığı az gibi gözüküyor. Sabian alabileceği ekstraları çekti. Enjoy yani ayak Peace'le beraber ayakta. Sağlıkları çok az. Zıpladı. Ona doğru basıyor. Mermileri başarılı. Sonuna da dönebilir mi? Hayır.